Merhaba güzel ruhlar. Astral seyahatte ustalaşmak isteyenler için hazırlanmış bu sistem hiç başlamamış ama başlamak isteyenlere hem de uzun süredir astral seyahat yapmayı hayal edenlere yardımcı harika bir uyumlamadır. Hali hazırda astral seyahat deneyimi olan fakat daha ileri seviyelere geçip kendini geliştirmek isteyenler için de güçlü bir sistemdir. Astral seyahat yüklemesi, astral yolculuk yapma potansiyelinizi günden güne artırarak sizi bu alanda ustalaşmaya götürür. İçeriğinde astral seyahat konusunda değerli bilgilerin yer aldığı özel dosyalarla yolculuk artık sizin için bir hayal olmaktan çıkacak. Her seviyede yeteneklerinizin geliştiğini fark edecek, her aşamada daha kolay astral seyahat yapabildiğinizi göreceksiniz. Bu uyumlamayı nasıl kullanacağınız ve astral seyahatte size nasıl yardımcı olacağına dair bilgiler size uyumlama sonrası verilecek dosyada ayrıntılı şekilde açıklanmıştır. Toplam 10 aşamadan oluşan astral seyahat yüklemesi her aşamasında sizi daha ileriye taşır. İlk aşamalarda astral seyahat kolaylığını kazanırsınız. 10. aşamaya geldiğinizde ise başkalarına uyumlama yapabilecek seviyeye ulaşır, bambaşka dünyaların kapılarını aralayabilirsiniz. Bu enerji çalışması yalnızca kişisel kullanım içindir. İlk aşamalarda başkaları üzerinde etkisi yoktur. Fakat son aşamaya ulaştığınızda başkalarına da uyumlama yapma imkanı elde edersiniz.